Geçiriyor. Bu kişi de tutuklanıyor. E, gözaltına alınma süreci şu anda ekranlarınızda sol tarafta görünüyor efendim Habertürk televizyonunda. Sağ tarafta ekranımızın Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'nden canlı görüntüleri sizlere araştırıyor, e, aktarıyoruz. Terörist şu anda orada bulunuyor. E, sağlık kontrolünden geçiriliyor. E, zaten sonraki aşamadaki gelişmeleri de sizlere e, sıcağı sıcağına aktarmayı sürdüreceğiz. Gece saatlerinde operasyonun düğmesine bastı İstanbul Emniyet Müdürlüğü.
Kaçta yakalandı ya?
Esenyurt'ta tespit edilen adrese baskı, baskı düzenlendi. Bir sitede ele geçirildi bu terörist. Teröristin yakalandığı evin şu anda da ekranlarınızda görmüş olduğunuz Kırgız bir arkadaşına ait olduğu bildirildi. Operasyonda şüpheli Abdülkadir Masaripov'la biri Kırgız asıllı erkek, üçü kadın, beş kişi gözaltına alındı. Şimdi e, Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne bir gidelim. E, Osman Girgin orada bulunuyor. Osman, son bilgiler neler?
Evet, az önce Emniyet Müdürlüğü'ndeydik Fulya Kalfa. İstanbul Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne gittiğimizde aslında Aksaray'dan o noktaya kadar gelen bütün yollarda polis çevirmesinin olduğunu belirtelim. Polisin arama yaptığını e, ifade edelim. O noktaya kadar gelene kadar e, şüpheli görülen araçların e, bu operasyonun bir yandan da devam ettiği anlamında bunu ek olarak söyleyebiliriz. Zira e, çok sayıda adrese de operasyon yapıldığını biliyoruz. Emniyet Müdürlüğü'ne vardıktan sonra e, saldırganın, teröristin Haseki Devlet Hastanesi'nde mi yoksa Emniyet Müdürlüğü'nde mi sorusu vardı. Emniyet Müdürlüğü'nden aldığımız bilgi e, hala Haseki Devlet Hastanesi'nde olduğu yönündeydi. Ancak hastanenin önündeyiz şu anda. E, çok da fazla bir hareket olduğunu, hareketlilik olmadığını belirtelim. Bunun sebebini de yine operasyonun, soruşturmanın gizliliği açısından yapıldığını öyle zannediyorum. Basın mensuplarının e, şu an için çok fazla görüntü almasına izin verilmeyecek. Dolayısıyla bu şekilde yeniden Emniyet Müdürlüğü'ne götürülmüş olabilir, götürülmüş olabilir saldırgan. Operasyona gelecek olabi-, e, gelecek olursak Esenyurt'taki bir e, site içerisine bir Kırgız asıllı arkadaşının evine operasyon düzenlendi. E, saldırganın aslında on yedi gündür didik didik her yerde aranıyordu. E, saldırının gerçekleştiği yılbaşı gecesinin hemen ardından polis bir saatten fazla görüntü incelemişti ve e, sadece İstanbul'da değil, İstanbul'un dışına taşan Konya'da, İzmir'de operasyonların yapıldığını biliyoruz. Ancak özellikle Doğu Türkistanlıların çok sık yaşadığı ve özellikle ilk etapta Kırgız vatandaşı olduğu yönünde e, iddialar ortaya atılmıştı. Daha sonra Özbek vatandaşı olduğu ortaya çıkmıştı. Z- Zincirlikuyu'nda, e, e, Zeytinburnu'nda özür diliyorum, çok sayıda adrese operasyon düzenlenmişti. Ancak polisin soruşturmanın gizliliğini ihlal etmemek için e, çok da fazla bilgi vermediğini şu dakikaya kadar söyleyelim. Bu e, bilgiyi verdikten sonra yeni bir bilgi de verelim. Saat sıfır sekiz kırk beş.